Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videodaki Doktor Bey'in bahçesini ilaçladım. Şöyle yapalım. Budadım. İlaçladım. Köklerine ilaç verdim. Bir de güzelce çapalayı verdim. Evet arkadaşlar. Arka tarafta da var daha yerler. Evet. Her zaman söylüyorum. Çapayı, budamayı, ilacı eksik etmeyin arkadaşlar. Eğer ağaçlarınız da uzun süre yaşasın, dayanıklı olsun, meyvesi sulu, iri, güzel olsun diyorsanız ilaçlamayı ve budamayı eksiltmeyeceksiniz arkadaşlar. Benden söylemesi. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ankara Kahramankazan. Hoşça kalın.